Musa Eroğlu'nun Yolun Sonu Görünüyor türküsünü hepimiz biliriz. Peki ya bu türkünün hikayesini bilir miyiz? Ordu'nun Fatsa ilçesinden Dursun Ali Aknet adlı bir şoföre aittir bu türkünün sözleri. Dursun Ali'nin 85 yaşındaki annesi hastalanır bir gün.
Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor.
Alır annesini Ankara'daki Hacettepe Hastanesi'ne götürür. Hastaneye yatırılır anne. Tahliller istenir. Bir süre sonra Dursun Ali tahlil sonuçlarını almak için odadan çıkacakken annesi seslenir.
Aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor.
Nereye Dursun Ali? Tahlil sonuçlarını almaya gidiyorum der Dursun Ali.
Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor.
Annesi oğlunu yanına çağırır, elini tutar ve der ki, gerek yok oğlum, gerek yok. Yolun sonu görünüyor. Dursun Ali çok kötü olur.
Ezrail'im gelirken yine derine efendi, sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor.
Olur mu anneciğim? Sen çok iyisin maşallah der ve odadan çıkar. Sonuçları alır ve odaya döner. Ne yazık ki annesi son nefesini vermiştir. Dursun Ali annesinin cenazesini alır ve koyulur yola. Fatsa yolunda cenaze arabasında bu sözleri yazar. Bana ne yazdan, bahardan, bana ne borandan, kardan, aşağıdan, yukarıdan yolun sonu görünüyor.
Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok.
İşte her şey kocaman bir hiç. Ne yaparsak yapalım, hepimiz için yolun sonu görünüyor.
Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok.
Ve bir gün hepimiz geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor diyeceğiz.
Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor.
Gencim, güzelim, makam sahibiyim, zenginim demeye fırsat kalmadan
Ezrail'in gelir kendi, ne ağa der ne efendi.
Azrail'in gelir kendi, ne ağa der ne efendi, sayılı günler tükendi, Yolun sonu görünüyor.
Sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor.
Göreceğiz.
Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden.
Dünyadaki her şey bize ölümü hatırlatırken biz dünyaya kazık çakmaya çalışıyoruz ya.
Bak feleğin çemberinden, Yolun sonu görünüyor.
Şunu hiç aklımıza getirmiyoruz. Bu dünyanın direği yok. Merhameti, yüreği yok. Kılavuzun gereği yok. Yolun sonu görünüyor.